Kardı mı?
Ha, açkan.
Ahmetciğim, o treni kaçırınca neler düşündünüz? Aklınızdan neler geçti? Bunu bir alabilir miyiz lütfen?
Ha, öyle mi? Orada treni kaçırınca ne hissettim? Tamam dedim, ben bu treni artık yetişemem düşüncesi vardı.
Arkadan koştun herhalde trenin gibi.
Trenin arkasından koştum. Ondan sonra geri gittim.
Peki yetişemedin mi? En son vagona yetişemedin mi?
Yetişemedim hocam. Treni kaçırdık ya. <laughs> Allah hocam.
Ondan sonra?
Ondan sonra ben gittik, geri döndük tekrar. Ondan sonra taksiciyi buldum artık. Taksiyi arattırdık. Sonra taksiyle geldik.
Bir heyecan, panik oldu ama değil mi?
Evet, oldu, evet.
Yani o andaki heyecanınla keşke gelmeseydim falan mı dedin yani?
Yok, öyle bir şey demedim ya. Öyle bir şey demedim de içimde bir şey vardı hani, ne zaman yetişemeyeceğiz şimdi düşüncesi vardı yani şimdi.
Bize falan kızmadın değil mi yani?
Yok, yok, işte.
Yani biz elimizden geldiği kadar treni zaten durdurduk.
Yok, yok.
Makinesi haber verdik değil mi? Yani orada 2-3 dakika durdu yani tren. Onun akabinde adam ben dedi gidiyorum dedi, yapacak bir şey yok dedi.
Evet. Yapacak bir şey yok hocam, hayırlısı olsun. Bunu biz yaşayacakmışız. Yaşadık yani inşallah.
10 dakikalık şeylerde inmeyeceksin. 10 dakika. 20 dakikalıklarda yetişirsin. 10 dakikalık yetişemiyor.
Ya bu otobüs gibi olduğunu düşünemedik biz onu, biliyor musun? Hani otobüslerde bir yolcu mu kaldı? Adam bekliyor. Ama bu öyle değil yani. Bunu şeyini öğrendim. Trenin burada şeyini öğrenemedik yani, biliyor musun? Bu bizim için şey oldu yani.
Tecrübe olmuş.
Tecrübe oldu, evet.
Abi hem tren, ben de şunu da anlayamıyorum. Ya buna bir hoparlör takmak, anons yapmak zor bir şey mi ya? Değil mi?
2 dakika var, 2 dakika kalkacağız falan değil mi?
He, yani zor bir şey mi bu?
Hemen kalk gidiyoruz diyor adam.
Orada mesela taş düştüğünde de 1 saat dedi, bir baktık kalkıp gidiyoruz dedi.
Doğru diyor yani, yamuk. Biz de bunları konuşuyoruz. Bir saat dedim, var dedim, mesela gidelim şu köye bakalım dedim, bir şey var mı dedim yani.
Şimdi bu videoyu ben kayıt alıyorum şu anda da. Yalnız şöyle bir olay da oldu. Tabii Ahmet'in bundan bir haberi yok. Ben bunu izah etmiş oluyorum. Şimdi tren kalktı. Ahmet arkadan taksi tuttu. Taksiyle beraber trene yetişmek için tabii mücadele ederken bizim trenin ilk birinci durağında dediler ki oraya kadar gelsin. İlk birinci durağa geldik. Durakta bekledi tren. Ondan sonra bunlar ta 5 kilometre var deyince tren tekrar hareket etti. 1 kilometre falan gitti, tren durdu. Dedik ne oldu? Dediler, arkadaşın dediler herhalde hayırlı bir duası oldu. Trenin yoluna taş düşmüş, geri geliyoruz dediler durağa. Tekrar geri geri geldik. Ahmet'in geleceği durağa geldik. Yaklaşık yarım saat orada bekledik. Ahmet de geldi, dinlendi. Ondan sonra tekrar bindik. Yolculuğumuza devam ediyoruz.
Evet.
Artık ayrılmak yok.
Beraberiz.
Artık vagonun içinde de ayrılmıyoruz.
Evet. Evet, dörtlü olduk değil mi?
Aç da kaldık ama.
Aç önemli. Aç.
Evet. <laughs> Ahmet böyle. Ahmet nasıl? <laughs> Şey, ya bir de kutuplarda falan gitsen ne yapacaksın ya? <laughs> Ahmet ben de. Vay be.
Abi ne yapayım?
He? Usta bu buzda kırılma falan da oluyor mu be? Olmuyor değil mi? Kaç santim vardır şimdi buradaki buz?
70-80.
Sen şimdi burada fotoğraf çekilecek misin?
Orada
Öyle oğlum.
duruyor, ben burada durmaz artık.
He.
Var var. Şimdi Çıldır'dayız, Çıldır.
Neyse artık inince çekeriz. Evet. Çıldır Gölü'nü şöyle bir dolaştık.
Şeyde, dünya Var yok şeyde ya, Kars'ta.
Al bayrağımız burada.
Kaçırdı mı?
Yok, çekti.
Yollukları var şöyle.
Dur Hamza dur, Hamza dur. Dur dur. Uçuracak.
Uçan alır, uçan.
Tamamen kök boya ve kirman
Bir de sen uçursan şunu.
İkinci dokuma tarzı olarak bilinen Faraşin kilimleri düz dokuma bitirildikten sonra tamamen desenler iğneyle işleniyor bunlar üzerine ve dört büklümlü ipliklerden dokunur.
Şu daha güzel.
Tek taraflı kullanılıyor. Düz dokuma ise çift taraflı kullanılabiliyor.
Kayıt yapıyor mu ya?
Yapıyor mu kayıt? Burada doğasına gideceğiz değil mi? Evet, şu anda teknedeki vatandaşlar bize emanet.
Şoför,
Çek şöyle böyle, çıksın sağ sol.
Şoför bey, yolumuz ne tarafa? Akdamar'a mı gidiyoruz?
Yolumuz Kızılelma.
Kızılelma mı? Ha, tamam.
Aynen.
Sizin gidiş geliş yolunuz belli değil mi?
Üç tekne mi çalışıyor? Ha? Üç tekne mi çalışıyor?
Hocam, sizin ehliyetiniz var mı, ehliyetiniz?
Ehliyet alacağız, çalışıyoruz şu anda.
Öyle mi? Ha, tamam. Hangi sınıf ehliyetiymiş, tekne ehliyeti acaba?
Usta burada, şoför.
Hangi ehliyet? Bilmiyorum. Ehliyet sormayalım size.
O krem rengi.